Herkese merhaba. Ee, Ozan Kemal'in Sesli Kitabı kanalından güzel bir cumartesi günü diliyorum. Bugün çektiğim ilk videoda Dostoyevski'den ve onunla birlikte hafif böyle birazcık Rusya'dan bahsetmiştik. Bugün ve Rusya'nın işte nasıl uzak doğuya, Japonya'ya gittiğini. Bugün ikinci kitabı da e, Japonya'dan bahsetmişken birinci videoda, bugünkü e, Japonya ile ilgili bir kitap seçtim. Bu kitabın ismi de Bir Maskenin İtirafları. Yukio Mişima yazarı. Bu kitabı, yani bu kitabı değil, bu kitabın bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki baskısını evde bulmuştum. O zaman dört yaşında mıyım, üç yaşında mıyım? Ve okuma, yazma, o, öyle şeyler yok. İçini çiziktirmişim böyle, bayağı kara kalemli o zaman. Şey yapmışım, bir şeyler yazmışım falan. O kitap durdu. Ben büyüdüm, okuma yazmayı öğrendim. yedi sekiz yaşına geldim. Okumaya başladım. Okuyorum, bir şey anlamıyorum. Aradan yıllar geçti. üç dört sene, beş sene, on sekiz yaşına geldim işte. Tekrar okudum. Ya bir şey anlaşılmıyor. Ondan sonra. Aradan bir on sene daha geçti. O kitap hala duruyor. Eski kitap. Sarardı. Ondan sonra karardı. Onu yine okudum. Ama bitirmiyorum burada. Sıkılıyorum ilk iki şeyinde. İlk bölümünde mesela. Sıkılıyorum. Bir yirmi sayfa falan okuyorum. En sonunda büyüdüm. İşte kırk beş elli yaşına geldim. Kitabı, o kitabı bitirmedim. Bu kitabı aldım. Yani yenisini aldım. Ve bu yenisi üzerinden kitabı tamamen okudum. Ee, şimdi bunu alalı da bir iki seneden fazla olmuştur diye düşünüyorum. üç sene falan olmuştur. Ve okudum. Bitirdim. Bu yazarın neden Japon yazarlar arasında ayrı bir yeri olduğunu bu kitabı okuduktan sonra anladım. Sebebi şu, bin dokuz yüz kırk altı yılında basılıyor bu kitap. Ve yazar bin dokuz yüz yirmilerde büyürken yaşadığı Japonya'yı, Japonya'nın değişimini, işte bir, İkinci Dünya Savaşı öncesindeki durumu ailevi olarak, yani şey olarak anlatmıyor, politik olarak anlatmıyor. Kendini anlatıyor ve kendini Nasıl geleneksel bir Japon ailesi içinde gizlediğini, bir maske taktığını, işte kitabın ismi o yüzden Bir Maskenin İtirafları. Bir maske takıp nasıl çevresindeki anne babasının istediği gibi bir insan olmak zorunda olduğunu anlatıyor bin dokuz yüz kırk altı yılında. Çok korumacı bir ailede ve çok fazla üstüne düşülüyor. Annesi babası sürekli bir yerlere gidiyorlar ve bunu bırakıyorlar babaannesiyle. Babaannesinin, yanlış olabilir, anneannesi veya ikisinin, anne ve babasının işte şeyinle, ilgisizliğinle, babaannesinin baskısıyla ve işte yetiştirmesiyle, işte evin içinde kız gibi giyindiriyor çocuğu. Çünkü erkek çocuğu değil kız çocukları olmasını istiyormuş ve e, istiyorlarmış. Ve adam zaten maske takmasının sebebi erkeklere uygun, ilgi duyuyor. Kadınlara ilgi duymuyor. Kadınlara sadece ailesi bir şey demesin diye e, şey yapıyor, bir araya geliyor. Onlarla ilgi duymadığı için yapmacık bir şekilde çıkıyor. Yani çıkıyor derken işte flört ediyor. Ama bunu kitapta belirtiyor. Yani kendini anlatıyor kitapta zaten. Duygularını anlatıyor. Ee, neler hissettiğini, neden sahte bir dünyayı kurmak zorunda kaldığını, neden e, bunları yaptığını, yaparken çektiği acıları, erkeklerle duyduğu ilgiyi, sevgiyi, şehveti, ondan sonra nasıl birlikte olduklarını bin dokuz yüz kırk altı yılında Japonya'da anlatan bir yazar. O yüzden bunları anlatabildiği için e, ve bunları kaleme alıp herkese e, gösterebildiği için çok değerli bir yazar oluyor. Yazar olmak isteyenlere de yani benim tavsiyem duygularını dışarı vermeleri. Yani sen duygunu gerçekçi bir şekilde bir tutkuyla dışarı veriyorsan ve bunları yazıp insanlara aktarıyorsan insanlar bunu anlıyor. Ee, samimi olduğunu, gerçekçi olduğunu ve adam bin dokuz yüz kırk altıdaki bu kitapla çok büyük bir e, ilgi çekmeye başlıyor. E, Yukio Mişima, Mişima. Kitabın arkasındaki bölümü okuyayım, sonra biraz daha anlatacağım. Yukio Mişima yalnız Japon edebiyatının değil, dünya edebiyatının da en önemli, üzerinde en çok tartışılmış yazarlarından biri.
Her yapıtıyla Japon ruhunu bir yandan ürkütücü acımasızlığı, öte yandan sonsuz kırılganlığıyla dile getirmiş, müthiş gözlem gücüyle derin, evrensel bir eser yaratmıştır. Evet, yani bizim Türkiye'de Türkçe konuşanlar da diyeyim e, vardır ya, Japonlar işte harika bir millet, Japonlar şöyle dürüstler, teknoloji şudur budur, Japonlar şöyledir, ah keşke Japonlar gibi olsak bilmem ne. Zaten okumaya başladığınızda sadece bunu değil, yani bir şeyleri araştırmaya başladığınızda duyduğunuz gibi olmadığını anlıyorsunuz. Genel olarak söylüyorum bunu. Japonya'da yaşamadan, Japonya'yı e, gidip kalmadan anlayacağınız tek şeyler kitaplar. Ve bu kitaplarda işte Japonların yazdığı kitaplar olursa gerçek Japonya'yı o zaman anlayıp merak ediyorsun. Benim Dido Sotiriou ve Maria Yordanidou vasıtasıyla Yunanistan'ı öğrenmeye başlamam gibi. Yunanistan'ı ve Rumları, İstanbul kültürünü, İzmir'deki Rumları, İzmir'deki Rum kültürünü anlayıp lan bunu bize anlatmıyorlar. Böyle miymiş? Biz aynı mıymış demem gibi. Burada da Japonların aslında nasıl bir millet olduğunu veya baskının, kültürel baskının nasıl bir ee, cendere diyeyim artık olduğunu anlıyorsun. Devam edeyim. Bir maskenin itirafları bu uçurum yazarın, çok güzel yazmış editör, en ünlü romanlarından otobiyografik özellikler taşıyan bir kült metin. Evet. Ne demek bu otobiyografik? Adam kendine yazıyor. Dürüstçe etrafa anlatıyor. Ben buyum diyor. Bunları yaşadım diyor. Ailemde bunlar geçti diyor. Annem böyle davrandı. Babaannem böyle davrandı. Dedem bunu dedi bana. Dedem şöyle yaptı. Direkt olarak kendini anlatmış. Mişima bir erginin kendi bedeni üzerinden giriştiği yaşam ve ölümle hesaplaşma sürecini insan zihninin en uçlardaki serüvenlerinden birine dönüştürüyor. Ölüm, bunlar bir de gerçek, kurgu değil. Ölüm, kan ve intihar saplantısı, modern yaşamın reddi, eşcinsellik gibi temalar üzerinde yoğunlaşıyor. Her satırıyla ürpertici bir yolculuğa çıkarıyor okurunu. Kitapta editörün söylediğini, yani yazdığını okuduktan sonra o kısım da aklıma geldi. Paylaşayım sizle.
Ölüm, kan ve intihar saplantısı, modern yaşamın reddi, eşcinsellik gibi temalar üzerinde yoğunlaşıyor diyor ya. Kitapta işte bu baskı, üzerinde oluşan e, ailenin verdiği, toplumun verdiği baskıyla adam kendini öldürmek istiyor sürekli. Çünkü olmadığı gibi gözüküyor. En büyük insanı yok eden şey muallakta olmak. Yani arada derede olmak, kendi olamamak. Kendini erkek gibi hissetmiyor. Yani dişi gibi hissediyor ve erkeklerle birlikte olmak istiyor. Bunu söyleyemiyor kimseye. Onların baskısı var. İşte sürekli güçlü ol, erkek ol baskısı. Bunu çok güzel anlatmış ve onlar gibi istemediği için kendini yok etmek istiyor. Ve e, bin dokuz yüz kırk altıda bu kitabı yazıyor. Yanlış bilgi vermeyeyim. bin dokuz yüz kırk sekizmiş. Yanlış bilgi vermişim. <laughs> Düzeltelim. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında. Hmm. Evet. Hı hı. yirmi beş doğumlu, otuz olsa elli beş, elli beş olsa yetmiş. elli beş, otuz yok, kırk beş. kırk beş yaşında bin dokuz yüz yetmiş yılında intihar ediyor. Bu kitapta yazmıyor, bir eski kitapta yazıyordu onu. Subay oluyor. Subay olduktan sonra bir grubu oluyor. Ee, bu grubu ile söyleşiler yapıyor, işte gösteriler yapıyor. Ne gösterisi yapıyor? Aşırı sağ oluyor. Yani aşırı milliyetçi, aşırı sağ, Japon milliyetçisi. Ve bunu etrafa işte söyleşilerle bağırıp çağırıp toplantılar ve Japon ırkçılarının sembolüdür bu yazar. Ee, onun resimlerini asarlar poster olarak ondan sonra. Ee, ve Savunma Bakanlığı'nı basıyor bin dokuz yüz yetmiş yılında, kırk beş yaşında arkadaşlarıyla beraber. E, şey yapıyor, rehin alıyor e, birilerini ve manifestosunu şey yapıyor, dile getiriyor, anlatıyor. Ve e, O rehin alma durumu sırasında intihar ediyor. Harakiri yapıyor. Seppuku muydu? Seppuku diye bir şey diyor Japonlar ona. Ama sadece harakiri değil. Harakiri yapıp kendini öldürdüğünde acı çekmemesi için onu arkadaşı samuray kılıcıyla kafasını kesiyor. Ki cebelenmesin, acı çekme, acı çekmesin. Harakiri yapıp kendini öldürdükten sonra kafasını kestiriyor. Seppuku diyorlar ona. Bu gösteriyi yapıp öldürüyor kendini. Ve adamın içinde nasıl bir, çok ilginç ya. Kitabın başına koyduğu bölümünü okuyacağım. O da çok güzel. Yani şey, e, gösteri yapıp intihar ediyor dünyaya. Onun kayıtları da var bildiğim kadarıyla. bin dokuz yüz yetmiş yani. Kitabın başına Dostoyevski'den bir bölüm almış. Burası Dostoyevski. Ha ha ha. Karamazov kardeşlerden hem de. Bir kısmını okuyayım. Güzellik, dehşet verici, korkunç bir şey. Dehşet verici çünkü tanımsız bir şey. Tanrı bazı bilmeceler ortaya attığı için tanımlanması da olanaksız. Burada kıyılar birbirine yaklaşır, bütün çelişkiler bir arada yaşar. Ben çok okumuş falan değilim ama bu konuda çok düşünmüşümdür. Sırlar korkunç. Sırlar korkunç derecede çok. Bu kadar çok bilmece yeryüzünde insana zulüm ediyor. Bildiğin gibi çöz ve zeytinyağı gibi üstüne çık. Güzellik, yüreği yüce, zekası yüksek bir insanın bile söze Meryem Ana idealiyle başlayıp Sodom idealiyle sözünü bitirmesine katlanamıyorum. Burada keseyim. Bu şekilde başlıyor. Yazarın sözlerinden de bir kısım okuyalım. Küçük bir paragraf ve şeyimizi, videomuzu bitirelim. Doğumum esnasında gördüklerimi hatırlayabildiğimi yıllarca iddia, iddia ettim. Bunu söylediğimde büyükler önce güler, sonra da acaba onları alaya mı alıyorum diye şaşkın şaşkın duraklayıp şüphe, hoşnutsuzluk dolu bakışlarla bu soluk, hiç de çocuksu olmayan çocuk yüzüne bakarlardı. Bunu bazen ailemizin çok yakını olmayan konukların önünde de iddia ederdim.
Ne var ki her defasında beni aptal sanacaklarından korktuğu için olacak sözlerim büyük annem, büyük annesiymiş ama ne taraf bilmiyorum. Büyük annem tarafından sert bir sesle kesilir, dışarı çıkıp oynamam tembih edilirdi. Genellikle büyüklerin gülüşü gülümsemeye dönüşür. Beni bir çeşit bilimsel açıklamayla alt etmeye çalışırlardı. Bir çocuğun mantığının kavrayabileceği açıklamalar yapmaya uğraşırlar. Sonra da büyük bir hırsla laf ebeliğine girişip yeni doğmuş bir çocuğun doğum esnasında gözlerinin kapalı olduğunu, açık olsa bile bir bebeğin böyle şeyleri sonradan hatırlayacak kadar net göremeyeceğini söylerler. Bu böyledir işte değil mi diyerek hiç de ikna edemedikleri çocuğu tutup omuzlarından sarsarlardı. Bu arada çocuğun tuzağına düşeceklerini anlayıvermiş gibi düşünceli oldukları da görülürdü. Henüz çocuk olduğu muhakkak ama yine de dikkatli olmalıyız. Yumurcak muhakkak ağzımızdan bununla ilgili daha fazla laf almak istiyor derlerdi. Evet, bugün videomuzu, ikinci videoyu biraz daha uzattık. Ee, okuyun arkadaşlar. Yani sadece bu kitabı değil, diğer kitapları da okuyun. Size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.